yirmi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba, Cüneyd Altıparmak, Star Gazetesi. Yapay zekâ yasası kabul edildi. Hepimizin ne olacak bu işin sonu diye sorduğumuz yapay zekâ meselesinde güncel bir gelişme oldu. B M Genel Sekreteri bundan bir yıl önce yapay zekâ zirvesinde yaptığı konuşmada gelecek bugün gibi yavaş olmayacak demişti. Gelecek geldi sanırım, hem de bu yıl. A B, yapay zekâ konusunda bir düzenlemeyi kabul etti. Bu bir ilk, fiili durumu hukuki aşamaya getiren önemli bir dönemeç. Böylece ilk çerçeve mevzuat hayatımıza girdi. Peki şimdi ne olacak? Özetle şunlar yeni gündemlerimiz artık. Güvenlik güçleri tarafından biyometrik tanımlama sistemlerinin kullanım alanlarının sınırlanması, insan haklarına aykırı yapay zekâ uygulamalarının yasaklanabilmesi, İçeriği deepfake olan uygulamalar ve görüntülerde bunu belirtme zorunluluğu, yapay zekâ sistemleri hakkında şikâyet ve inceleme birimlerinin oluşturulması. Yeni hukuki sorun ve tartışma alanlarımız bunlar. Bu hukukun her alanını etkileyecek. Delil, yargılama ve suçla mücadelede yeni konsept gündeme gelecek. Bu çerçeve ülkelerde etkisini kısa zamanda gösterecek sanırım. Bu düzenleme aslında nelerin yapılamayacağını belirtiyor. Bu açıdan güzel ama yeterli mi belli değil. Zira sınırı bilinmeyen bir konu bu. Yasaya ilişkin nihai kurallar yapay zekâ uygulamalarının insan hakları testlerinden geçmesinin ardından Mayıs iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek. Eylem Tok meselesinin açmazları. Hepinize tuhaf gelecek bir şey söyleyeyim. Eylem Tok'un oğlunu yurt dışına kaçırması nedeniyle bir ceza alması mümkün değil. Bu arada başka suç işlemişse bunların cezası olacaktır. Bu konuyu geniş biçimde Star Açık Görüş'te yazdım. Bağlantısını da yazının sonuna bırakıyorum. Ancak bu konuda iki şeyi net görmek ve üzerinde düşünmek gerekiyor. Birincisi, Türk Ceza Yasası'nın iki yüz seksen üçüncü maddesi. Buna göre suç işleyen bir kişiye durumunun araştırılması, kişinin yakalanması, tutuklanma veya hükmün infazından kurtulması için imkan sağlamak suç. Kaçırmak, saklamak, bildiği halde yerini söylememek ve benzeri. Ancak bu eylemi ebeveyn yaparsa ceza almıyor. Nitekim maddenin son fıkrası şöyle. Bu suçun üst soy, alt soy, eş, kardeş veya diğer suç ortağı tarafından işlenmesi halinde cezaya hükmolunmaz. Delilleri yok etmek, zorla telefon alma, sahte belge ve benzeri kullanma durumu veya kamuoyunda yer alan bahisleri için ceza alması olası ama kaçırma nedeniyle cezasızlık hali var. İkincisi ise meseleyi daha girift hale getiriyor.
Fail çocuk A B D vatandaşı. Türkiye ile A B D arasında bin dokuz yüz seksen tarihli Türkiye Cumhuriyeti ile Amerika Birleşik Devletleri arasında suçluların geri verilmesi ve ceza işlerinde karşılıklı yardım antlaşması bulunuyor. Buna göre iade konusu zorunluluk olmaktan çıkıp takdire dayalı hale gelebiliyor. Bu da ciddi bir sorun. A B D çocuğu ben yargılayacağım diyebilir. Teorik olarak bu mümkün. Kaldı ki FETÖ elebaşı başta olmak üzere birçok iade dosyasının antlaşmadaki muğlaklıklar sebebiyle ortada kaldığı vaki. Rehberler yakınıyor. iki bin yirmi iki yılında Balkan turumuzda mihmandarımız olan kıymetli Abdülkadir Önüm'le sohbet ettik geçenlerde. Rehberlerin bir takım sorunlarından bahsetti. altı bin üç yüz yirmi altı sayılı yasa, turist rehberliği mesleğini kabule, mesleğin icrasına ve turist rehberliği meslek kuruluşlarının kuruluş ve işleyişine ilişkin temel yasa. Bu yasada yabancı dil kıstasının kaldırılmasının gündemde olmasıyla birlikte hem kalitenin düşeceği hem de rehberlik mesleğinin önemsizleşeceğinden yakınıyorlar. Tur otobüslerinde rehberlik şartının kaldırılmasıyla mali anlamda ciddi sorunlar yaşanacak. Kalkan vizeler, özellikle komşu ülkelerden gelecek rehberler ve bunlara nezaret edecek yerel rehberlerin olmaması sorun doğurabilir. Rehberin niteliği kadar milliyeti de önemli. Bir propaganda aracına dönüşebilme riski var. Bu konularda sahadan gelen sese kulak vermek doğru sonuç verir diye düşünüyorum. Bağlantılı yazım, hısımlık hukuku nasıl işler? Açık görüş.